Evet arkadaşlar, kırtasiye alışverişi için 2024'te Şok Market'in ürünlerinin fiyatlarını inceliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Ağustos ayı okul dönemi hazırlık ve kırtasiye ayı arkadaşlar. Şimdiden araştırmalarımıza başladık. Ayın 10'u 15'i gibi arkadaşlar, 10 Ağustos diyelim kabaca. Her gün itibariyle kırtasiye ürünleri gelebilir. BİM, A101, Şok Market ve Migros arkadaşlar. Ve anında kanalımızda olacak. 2024 fiyatlarına bakın. Bu fiyatların üzerine ortalama %10, %20 koyun arkadaşlar. Ona göre sepetinizi oluşturun. Görüşmek üzere.